Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yoğunoluk'u geçtik. Şu tepeden aşağıdaki köy, şu tepeden aşağıdaki köy Yoğunoluk köyü. Buradaki bir orman manzarası videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi ağaçların en üst tarafıyla aşağı tarafın kalınlığı neredeyse aynı. Ve bayağı da büyük ağaçlar, yüksek. Mesela şu ağacın tepesi kırılmış. Kardan dolayı böyle kar bunları budama yapıyor. Görüyorsunuz bu tarafta hiç dal kalmamış. Bu tarafta var. Şu ağaca bakalım. Hava çok serin burada. Şu anda herhalde yirmi derece filandır. Şu yukarıdaki ağaçlara da bakalım ya. Buralar çam ağacı. Az önceki şu tepenin öbür tarafında meşe ağacı vardı. Meşe ormanları. Şey, meşe ardıç vardı. Ardıç. Buralar böyle çok şahane ormanlık, güzel manzaralı yerler. Buraları herkesin görmesini tavsiye ederim. Ya da ben daha önce çok görmediğimden böyle büyük bir hayranlıkla bakıyorum buralara. Bir de yaklaştırayım az önceki göremediğim yeri. Evet, oralar da güzel ormanlıkta. Bir de şu arayı yaklaştıralım.